Sayın basın mensupları, çok değerli İstanbul halkı. Sözlerime başlamadan önce geçen hafta İzmir'de kalleşçe bir saldırı sonucu hayatını kaybeden meslektaşımız taksici Oğuz Ege'ye Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve meslektaşlarımıza başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bu olay taksici esnafımızla birlikte vicdan sahibi tüm insanlığı üzmüştür. Bizler artık bu olayların son bulmasını istiyoruz. Taksiciler olarak İstanbul'da altmış yıldır gururla İstanbul halkına hizmet veriyoruz. Bizler esnaf ve ahilik ahlakı çerçevesinde ekmeğimizi taksicilikten kazanıyoruz. Yasal olan ve kanunlar çerçevesinde seksen bir ilde tahditli ticari plakalarla çalışan, devletini, milletini, bayrağını çok seven bir esnaf grubuyuz. Maalesef son yıllarda taksici esnafımız aleyhinde sürekli olarak bilinçli linç kampanyası yapılmaktadır. Taksici esnafımız her fırsatta kötülenmekte ve hedef gösterilmektedir. Yıllardır süren bu planlı saldırılar sonucu esnafımızın, vatandaşımızın gönlünde, gözünde itibar kaybetmesine istenmektedir. Adeta hedef gösterilmek istenmekteyiz. Geçen hafta İzmir'de yaşanan ve meslektaşımız Oğuz Ege'nin vefatına sebep olan elim olayda sayısını unuttuğumuz yüzlerce gasp ve saldırı, yaralanma, araca ve şoföre zarar verme, sözlü tartışma olaylarında bu karalama kampanyalarının etkisi kaçınılmazdır. Taksici esnafının maruz kaldığı bir diğer haksızlığa gelecek olursak, korsan taksicilik yapan çıkar çevreleridir arkadaşlar. Bu çevre, bu çevreler paranın gücüyle sektörümüzü sürekli karalamakta, televizyonlarda ve sosyal medyada algı ve manipüle haberleri yaptırarak P R çalışmalarını sürdürmektedirler. Amaçları hizmet ettiğimiz ve veli nimetimiz olan halkımıza bize karşı karşıya getirerek rant uğruna kendilerine zemin aramaktadır. Korsan taksicilik, korsan taksicilik yapanlar bir taraftan siber suç işleyerek mobil uygulamalarla kanunlara karşı gelmektedirler. Emek hırsızı bu korsanlar haksız ve hukuksuz bir şekilde ekmeğimizi çalmaktadırlar. Bizler bu emek hırsızlarını taksici dostu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e başta olmak üzere bütün yetkililere ve vatandaşlarımıza buradan şikayet etmek istiyoruz.
Bu korsan çalışanlar için acilen caydırıcı cezalar, erişim engeli ve emniyetimizden daha çok denetim yapılmasını istiyoruz. Ekmeğe sahip çıkmak, onur ve şerefe sahip çıkmaktır. Bizler mesleğimizi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Devletimizin bu emek hırsızları ve korsanlara göz açtırmayacağından eminiz. Bugün altı Şubat depremin birinci yıl dönümü. Yüce Rabbimden geçen sene bugün yaşadığımız felaketten dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, sağ kurtulanlara da Allah uzun ömür versin diyoruz. Ülkemizi ve milletimizi felaketlerden muhafaza etsin istiyoruz. Miraç Kandilinizi kutluyorum. Adalete ve hukuka güveniyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Abi dağılmayın da biraz burayı da alalım.